Türkiye'de korona vakalarını ciddiyetle takip eden iki kesim var. Bu kesimlerin ilki her akşam ekran başına geçip Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı verileri içleri acıyarak ve dua ederek izliyorlar. Diğer kesim de her akşam Fahrettin Koca'nın açıklamalarına kilitleniyor ama onların durumu biraz daha farklı. Ölüm sayılarının daha da artması için neredeyse dua edecek kesimdir bu kesim. Sayılar fazla gelmeyince ne, nasıl ya, nasıl yani diye hayal kırıklığı yaşıyorlar bu kesim. Hemen akabinde sosyal medyaya dadanırlar. Milletin beynini yavaş yavaş kemirmeye başlarlar. Onları şu açıklamalarıyla tanıyabilirsiniz. Türk Tabipler Birliği ölümlerin gerçek sayısını yansıtmadığını, hastanelerde daha çok ölüm vakaları yaşandığını söylüyor. Hükümet bu rakamları bile bile çarpıtıyor. Eğer bu açıklamaları çok rağbet görmezse bu kez rotayı başka bir yöne çeviriyor, şunları söylüyorlar. Pek çok hastanemizde doktorlarımız maskesiz, tulumsuz, eldivensiz şekilde çalışıyor. Çünkü hükümet onlara maske gönderemiyor. Türk milleti şu anda sağlık çalışanları gözü gibi seviyor ve koruyor. Bu fitne açıklamalarıyla sağlık çalışanlarını ön plana çıkararak milleti gaza getirecekler. Ama bu fitne açıklaması da pek rağbet görmüyor bugünlerde. Deliriyorlar ve bu kez başka bir yönteme başvuruyorlar. Yahu nasıl oluyor da ölüm yüzde hep sıfır nokta sıfır yirmi bir olarak çıkıyor? Olamaz ya, mümkün değil. Bu rakamlar bile bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Bu konuda kendi aralarında bile kavga ettikleri oluyor. Ekranda yok birader bu kez sıfır nokta sıfır yirmi altı çıktı diyen biri çıkınca nasıl çıkar ya, sen bunu hesap makinesiyle mi hesapladın diye soran süper bir zekayı bile gördü bu millet ekranlarda. Şimdi aralarına yeni andavallar katıldı. Yalnız bunlar biraz tam kuduruk. AK Partililer otobüslere kırk kişi bindirerek koronanın yayılmasını ve bizim prototip başkanın zor durumda kalmasını istiyor diyeni var. Erdoğan yardım kolileri dağıtarak bu koliler üzerinden koronanın yayılmasını sağlıyor diyen var.
Türkiye'nin en büyük handikapı koronaya AK Parti hükümeti döneminde yakalanmasıdır diyen var. AK Parti seçmeni yaşlı olduğu için en çok onlar ölecek, bize pek bir şey olmaz diyenler bile var. Yani anlayacağınız var oğlu var. Ama hepsinin anlamış olduğu ve kullandığı gibi tek bir cümle var. O da şu: Türkiye'de ölü sayısı daha çok, rakamlara kesinlikle inanmayın. Evet, Türkiye'de ölüm sayılarına artık ben de inanmıyorum. Kesinlikle ölüm sayılarının gizlendiğine inanıyorum. Çünkü kahrından ölenler var. Çatlayarak ölenler var efendim. Ben Fahrettin Koca Beyefendi'nin yerinde olsam farklı bir açıklama tarzı geliştirirdim. Örneğin şöyle. Türkiye'de bugün doksan kişi mi koronadan öldü? Geçerim ekran karşısına, şu açıklamayı yaparım. Türkiye'de bugün koronadan ölenlerin sayısı doksan kişidir. Ancak bu rakamlara inanmayıp niye daha fazla ölüm yok diye kahrından ölenlerin sayısı koronadan ölenlerin sayısından çok daha fazladır. Korona hastalığını atlatıp iyileşen hasta sayısımız çok fazla ölürken, hükümet bu korona işinden de başarıyla çıktı diye fenalaşanların sayısında da çok büyük bir artış vardır. Vallahi de billahi de bu açıklamayı yaparım. Sonra da şunu eklerim. Korona döneminde sevdiklerinizle sosyal mesafeyi bir süre daha korumaya devam edin. Ancak bahsini ettiğim diğer kesimle asla temasa geçmeyin. Çünkü bunların hastalığı korona değil, kudurma hastalığıdır. Bu hastalık koronadan çok daha fazla tehlikelidir. Üstelik bu hastalığın belirtilerini göstermek çok daha kolaydır. Bunun için Halk T V'de yorum yapanları, Cumhuriyet'te ve Sözcü'de yorum ve haber yapanları işaret etmek yeterli olacaktır. Dünya üzerinde yaşayan her insan türüyle irtibata geçilebilir, konuşulabilir ve hatta onu belli noktalarda ikna edebilirsiniz. Ama Türkiye'de yaşayan bir muhalif için geçerli değil bu söylediklerim. Genel itibarıyla bir muhalifin bir meseleyi tartışma şekli böyledir. Kendi mahallesinde köpürtülen bir yalanı anında kopyalayıp sosyal medya sayfasına yapıştırır. Sonra o yalan üzerinden saldırdıkça saldırır. Misal, Atatürk tüccarlığıyla nam salan bir yazar, şehir hastanelerinde hasta garantisi var diye bir yalan köpürttü mü? Muhalif tayfa anında kopyalıyor bu yalanı, sosyal medyada gördüğün her yazarın yazısının altına yapıştırıyor duruyor bu durumu. Hadi buna da cevap ver diye bıkmadan, usanmadan yazıyor. Belki ikna ederim düşüncesiyle, ya kardeşim bu büyük bir yalan dediğin anda büyük macera başlıyor. Sohbetin seyri şu şekilde devam ediyor. Sen hükümet yalakası olduğun için yalan diyeceksin tabii ki. Yoksa maaşını nereden alacaksın?
Ya güzel kardeşim, ortada maaş falan yok. Ama sen bir yalana inanıyorsun. Bakanlık açıklama yaptı. Olmadığını söyledi. Kaldı ki ihale şartnameleri kurumların internet sayfasında var. Girip oraya baksana, ona buna inanacağını. Tabii tabii, Suriyelilere bedava sağlık hizmeti verildiği, üstüne maaş verildiği de yalan değil mi? O da yalan kardeşim. Suriyelilere bedava sağlık hizmeti verilmiyor, maaş da verilmiyor. Onlara Avrupa Birliği ve Dünya Bankası'ndan gelen fonlarla yardım ediliyor. Tabii canım, köprülerden geçiş garantisi verildiği de yalan değil mi? Yazsana bunu yüreğin yetiyorsa. Ama yazamazsın, maman kesilir. Bak o konuda haklısın. Köprülerde geçiş ücreti var ve bunu ben de defalarca eleştirdim. Bunun olmaması gerektiğini söyledim. Türkiye'yi böldünüz be. Atatürk'ün kurduğu Türkiye'yi böldünüz. B O P eş başkanınız görevini çok iyi yapıyor. Güzel kardeşim, Türkiye'nin bölündüğü falan yok. Türkiye'yi bölmeye çalışanlarla verilen mücadeleyi görmüyor musun? P K K ve FETÖ'ye aman verilmiyor. Bunu gerçekten görmüyor musun? Siz mücadele ediyorsunuz öyle mi? Düne kadar FETÖ ile birlikte hareket eden kimdi? Megri megri diyen kimdi? Onu da söylesene. Bak canım kardeşim, FETÖ bir terör örgütü değilken hükümetin bu yapıyla içli dışlı olduğu doğru. Ancak bunların hain olduğu ortaya çıktıktan sonra bunlara karşı en büyük mücadeleyi veren de hükümet. Türkiye'de silahları sussun diye, P K K terör örgütü bitsin diye bir mücadele verildi. Barışın gelmesi için her yol denendi. Ama olmayınca hükümet binlerce teröristi toprağın altına gömdü. Bana söyler misin, bu iki yapının ihanet içinde olduğunu görmesine rağmen senin oy verdiğin partin niye bunlarla içli dışlı olmaya başladı? Kiminle içli dışlı olmuş benim partim? Külliyen yalan. Siz havuz medyası böylesiniz işte. Sahibinizin sesisiniz. İspat et içli dışlı olduğumuzu. Yahu FETÖ kurumları kapatılırken sizinkiler o kurumların önünde nöbet tutmuyor muydu? P K K ile mücadele edilirken sizinkiler P K K'nın siyasi ayağı olan H D P ile seçim ittifakı yapmadı mı? Ne demek H D P ile ittifak? H D P'liler terörist mi kardeşim? Meşru olan her partiyle ittifak yapılamaz mı? Yahu H D P'lilerin tamamına terörist demiyor kimse. Ama P K K'ya eleman ve silah taşırken yakalanan H D P'liler terörist değil mi birader? Kapatın o zaman o partiyi kardeşim. Niye açık tutuyorsunuz o partiyi? Parti kapatmak yerine teröre destek verenlerin yakalanıp yargılanması daha uygun bir yöntem değil mi? Bırakın bu numaraları. İnsanlar aç kardeşim, aç. Belediyeler bu insanlara yardım yapmak istedi. Siz hesaplarına bloke koydurdunuz. Belediyeler yardım yapmak istedi diye hesaplara bloke konmadı kardeşim. Kanunların dışına çıkıldı. İzinsiz yardım hesapları açıldı. Yine kanunların dışına çıkılarak usulsüz bağış yapıldı ve devlet bu işi yapacaksanız kanunlara göre yapın diye uyardı.
Uyarı dikkate alınmayınca hesaplara kanunlar gereği bloke konuldu. Ya ne yapacaklardı? İnsanlara maske bile veremiyor senin savunduğun hükümet. Amerika, Kanada gibi ülkeler her vatandaşına maaş bağladı şu korona günlerinde. Dünya üzerinde vatandaşlarına ücretsiz maske dağıtan tek ülke senin ülken. Bunun farkında mısın? Amerika maaş dağıttı diyorsun ama orada korona testi sigortalı olandan dokuz bin, sigortasız olandan otuz dört bin dolar para alıyor. İnsanlar yatacak hastane bulamıyor, evlerinde ölüyor. Kanada'da da yaşlıların tedavi edilmediği ortaya çıktı. Huzur evlerinde çaresizce ölenleri görmüyor musun bu ülkelerde? Ya tabii böyle oldu değil mi? Önlem almadınız. Umre'den gelenler virüsü yaydı, şimdi başa çıkamıyoruz. Umre'den yirmi bin kişi ama Avrupa'dan da aynı tarihte üç buçuk milyon insan geldi. Onları niye söylemiyorsun? Sen bırak bunları da Fahrettin Altun'un üzerine geçirdiği devlet arazisinden bahset. O haberin baştan sona yalan olduğunu bölgedeki sanatçılar söyledi. İzlemedin mi? Türkiye'de medyayı mı bıraktınız? Herkese yasak koydunuz. Herkesi hapse atıyorsunuz. Gazetecilerin hapiste ne işi var? Bana onu anlat sen. Türkiye'de gazetecilik faaliyetinden ötürü hapse giren bir kişi gösterebilir misin? Gazetecilik suç işleme özgürlüğü verir mi insana? Peki ya şu an Tuncay Özkan'ın bakan olduğunu düşün. Sence medyanın durumu ne olur söyler misin? Biz iktidara geldiğimiz günün ertesinde iktidarı destekleyen medyanın tamamına el koyacağız diyen milletvekilinizi unuttunuz mu? Bence de el konulmalı. Hepsi yandaş. Hepsi iktidarın eliyle besleniyor. Havuz medyasısınız siz. İktidar gidince sizin döneminizde bitecek. Canım kardeşim, şu anda belediyeleriniz Sözcü gazetesini, Cumhuriyet gazetesini bedava alıp dağıtıyor. Ayrıca elde ettiğiniz iki üç belediye üzerinden bu gazetelere dünyanın parasını aktarıyorsunuz. Bu yalan mı? Tayyip Erdoğan ülkeyi yönetirken Karun gibi zengin oldu. Yurt dışında paraları var. Bu da mı yalan? Bak bunu bin defa dile getirdiniz ama her seferinde çuvalladınız. Lideriniz bunu dile getirdi. İspata davet edildi ve ispat edemeyince tazminata mahkum edildi. Onlarca kez hem de. Damat Berat ülkeyi batırdı be. Kim yönetsin anam babam? Hesap uzmanınız Kemal Kılıçdaroğlu mu? Yoksa döktüğü asfaltın miktarını bilmeyen prototip başkanınız mı? Ormanları katlettiniz. Orman alanlarını bile peşkeş çektiniz. O ormanlarda sizinkilerin dönüm dönüm arazi kapattığı ortaya çıktı. Okumadın mı gerçekten? Salda Gölü'nden ne istediniz be? O güzelim alanı tarumar ettiniz. İşletmeci firma oraya girdi ama hükümet dünyanın cezasını keserek faaliyetlerini durdurdu. Okumadın mı?
Böyle devam edip gidiyor işte tartışma. Dikkat ederseniz hastanelerden girdik, Salda Gölü'nden çıktık. Adamlar sabun gibi elde durmuyor birader. Bir soruya cevap verdiğiniz an, yalanı çöktüğü an diğer bir yalana geçiyor. Ona cevap vereyim derken bir diğerine zıplıyor. Ben uzatamadım ama sanmayın ki konu burada kapanıyor. Devam ettiğinizde mesela Can Dündar'a, Selahattin Demirtaş'a falan derken Menderes'e, oradan da Osmanlı'ya, oradan da orucun ertelenmesine, camilerin kapatılmasına kadar gidiyor olay. İmam-ı Gazali, cahillerle tartışmaya girmeyin. Zira ben hiç yenemedim demiş ya hani. Ne kadar da doğru demiş.